Arkadaşlar, teknik bir konudan bahsedeceğim. Google Analytics kodlarını üretip sitemize eklemeyi göstereceğim. Sitemizin takibini daha rahat yapabilmemiz için, trafiğini ölçebilmemiz için bu işlemi yapmamız gerekiyor. Öncelikle Google'a Google Analytics ekleme yazarsanız işlem basamaklarını bu şekilde uygulayabilirsiniz. Daha önceden yaptıysanız buradaki işlem basamaklarıyla hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Yok, daha önce eklemediyseniz eğer Google Analytics deyip sayfayı açıyorsunuz. Ben daha önceden farklı sitelere eklediğim için zaten oluşturulmuş bir mülküm var. Yeni bir mülk, yeni bir hesap nasıl oluşturulur? Onunla ilgili size bilgi vereceğim. Sayfamız yükleniyor. Yönetici kısmına tıklıyorum. Evet, burada kullanıcı hesapları mülk oluştur diyor. Daha önceden oluşturduğum örnek bir tane mülküm var. Yeni bir mülk oluşturup üzerine de devam edebilirim. Ama ben yeni bir hesap oluşturmak istiyorum. Yeni hesabımın adı araç fırsat olsun. Geliyorum. Şuradan sonraki diyorum. Mülk adı diyor. O da araç fırsat olsun. Saati Türkiye yapalım. Para birimi ABD dolar olabilir. Çok önemli değil. Yeri diyorum. Sektör. Örneğin otomobil, araçlar dedim. 1-10 arası çalışan olarak belirledim. Google Analytics'i işletmenizde nasıl kullanmak istiyorsunuz diyor. İşte optimize etme, site ile veya uygulama ile müşteri etkileşimini ölçme dedim. Para kazanmayı ölçme olsun. Dönüşüm sayısını arttırma. Bakıyorum buradan. Reklam maliyetini optimize etme. Daha sonradan düzeltebiliyoruz bunları ayrıca. Bundan şimdilik uygulama deneyimini optimize etme diyelim ve oluştur diyorum. Evet, şuradan yine Türkiye'yi seçiyorum. Gerekli şeyleri kabul ettim. Kabul ediyorum.
Evet, hangi platformda kullanacağımı soruyor. Web üzerinde kullanacağım, web sitesinde. Web'i seçiyorum. Web sitemi belirtmemi istediği HTTP ya da HTTPS, SSL sertifikası olduğu için web sitesinde HTTPS'yi seçtim. Araçfirsat.com diyorum. Akış adı Araç Fırsat olsun. Geliştirilmiş ölçüm dedik. Akış oluştur diyorum. Evet. Şu an analitik kodum oluşmuş durumda. Hesabımı oluşturdum. Mülkümü de oluşturmuş oldum. Şuradan bakalım. Şimdi kodumuzu oluşturduğum mülke erişmek için araç fırsatı seçiyorum. Buradan veri akışlarına tıklıyorum. Web sitesine tıklıyorum. Hiçbir veri alınamadı diyor çünkü daha herhangi bir etkileşim yok. Bir kod alacağım ve o kodu web siteme eklemem gerekiyor verilere erişebilmek için. Global site etiketini açıyorum. Bakın şöyle bir kod veriyor. Bunu diyor ki head kısmına yapıştırınız diyor. Kodu kopyalıyorum. Kodumu aldım. Sitemi izleyecek olan kod bu. Verileri aktaracak. Şimdi web sitemin içerisine bunu ekleyip sitemi analitiğe bağlamış olacağım. Ayrıca Google Search Console ile de bunu destekleyebilirsiniz. Şuradan web sitemi açayım. Tabi birazcık işlemler yavaş gerçekleşiyor. View diyorum. Buradan Shared Layout 2 benim ana şablonum. Onu açıyorum. Edit diyorum. Yani tüm sayfalarda olan şablona, eğer sayfaları ayrı ayrı tasarlamadıysanız, belli şablonlar üzerinden web sitesi ilerliyorsa head kısmına, hatta şöyle tüm meta etiketlerinden, link bağlantılarından sonra head'in içerisine buraya bu script'i yapıştırıyoruz. Yaptığımız işlem bu kadar arkadaşlar. Yarından itibaren web siteyle ilgili veriler mülküme düşmeye başlayacak.